Seni asla sevmeyeceğim Huggy Wuggy. Çünkü o fabrikada yaptıklarını unutmayacağım. Ey ey. Amacım kurtarmak minik kızı. Huggy Wuggy koridorda sesi kısın. Tam gaz ilerliyorum eldiveni takıp. Benim için zor değil, kazanırım maçı. Sadece uzunsun ve de mavi. Başka bir vasfın yok ki bariz. Peşime takılanca ses sakin. Yolun sonunda yere düşecek sensin. Dert değil daha değil tuzağına Huggy Wuggy pusuda mideye inme. İnme. Yüksek yürüme, arkana bakma, oyuncak var. Bayağı bir ağlama dair saklan adam gibi üzgünüm. Bedenim diri, yolun sonu burasana Huggy Wuggy kazmanın sana vurası var. Vakit az, durmam, işimin de bir sırası var. Bazen çıkacak karşına hortlak suratlı arşiyar. Ne? Bitmeden olamam bahtiyar. Benim sandalye ıslak, tırsak biri oldum. Susmam canavardan korktum ben bayağı bir. Sen beni deneme, ben demeden sana. Oyunun ismi Playtime. Aksiyon, gerilim, heyecan var. İster bizden kızı kurtar ama Huggy Wuggy varken zor aga. Oyunun ismi Playtime. Aksiyon, gerilim, heyecan var. İster bizden kızı kurtar ama Huggy Wuggy varken zor aga. Selamünaleyküm Huggy Wuggy. Benim amacım kötü değil. Köprüdeyim, bana uzat elini. Karanlıktan çıkarmaz mavi kas katı kalacaksın. Onu görünce korkacaksın. Elinde kasetle kaçacaksın. Tünelin sonuna doğru doğru doğrul doğrul dostum. Bu fabrikada tek ve de yalnız. Boşver herkes deli sansın. Kafalar fena la fabrikadasın. Hangi kafasın? Hadi oradan. O zaman şifreye anne kafası. Gelecek Huggy'ye panik alırsın. Ama dönmeyecek arkasını. Bazen çıkacak karşına hortlak suratlı arşiyar. Bitmeden olamam bahtiyar. Benim sandalye ıslak, tırsak biri oldum. Susmam canavardan korktum ben bayağı bir. Sen beni deneme, ben demeden sana. Oyunun ismi Playtime. Aksiyon, gerilim, heyecan var. İster bizden kızı kurtar ama Huggy Wuggy varken zor aga. Oyunun ismi Playtime. Aksiyon, gerilim, heyecan var. İster bizden kızı kurtar ama Huggy Wuggy varken zor aga. Zor aga.